Pompalım var oğlum benim.
Ne oluyor lan?
Sağımda sanki adam sesi var.
Mermi yedim ben oradan.
Yanasını ya.
Nerede lan?
Model 10A fabrika 100 metre öteden vurdu abi hayvan herif. Nasıl vurdu? Parıl parıl parlıyor bir adam. Oho! Rastgele süngüye kalktım, bir adamı süngüledim la.
Yaparsın onu da.
Nasıl becerdim lan onu? Amına koyayım.